Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bir soru bir video serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bir soru ile birlikteyiz. İnşallah bu sorular sayesinde çalıştığınız konuları daha iyi bir şekilde pekiştirebilir ve bu sorular sayesinde alıştırmalar yapabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Kur'an ayetlerinde kastedilen manayı kesin ortaya çıkarmaya tefsir denir ya da çıkarma gayretine tefsir denir. B. Ayetlerdeki manayı muhtemel manalardan birine çevirmeye tevil denir. C. Bir sözün manasını diğer dilde denk mana ile ifade etmeye tercüme denir. D. Bir sözün anlamını yaklaşık olarak belirtmeye meal denir. E. Kur'an'ın tercümesinde gayret eden kişilere müfessir denir. Evet değerli arkadaşlar, burada sorumuzun doğru cevabı ne olacak? Hangi ifade yanlıştır? Sorumuzun doğru cevabı E şıkkı olacak. Yani Kur'an'ın tercümesinde gayret eden kişilere müfessir denir. Halbuki müfessir tefsir ilmiyle uğraşan kişilere denir değerli arkadaşlar. Bu soruyu da çözmüş olduk. Başka bir soruda görüşmek üzere.